Girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now.
Herkese merhabalar, ben Helen. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yayında arkadaşlarla vs atıyoruz. Bakalım nasıl olacak. Haritada yapacağız. Haritada yapacağız, evet. Haritayı yayının sonlarına doğru yapalım. Ne diyorsunuz? Oo, video video, evet. Hazır verelim arkadaşlar. Fatih'im hazır ver. Biraz vs atalım. Biraz da şey yaparız, harita yaparız. Olur mu? Ama ben harita yapmayı bilmiyorum. Bana harita yapmayı chatten biraz öğretirsiniz arkadaşlar. Ne haritası yapacağız? Nasıl olacak? Öğretirsiniz bana. Wow. Mükemmel mükemmel. Karşıda Fatih var. Kesin var ya bu maç lose gibi. Neyse bizim takım da iyi ama ya. Bizim takım da iyi. Bizim takımda da olur.
Olur olur, yeriz yeriz.
Ben olmasam daha iyiydi aslında takımda herhalde. <laughs> Takımda ben olmasam takım alır gibi. Hayır gelme ne olur. Öldü. Tamam öldü. Gel buraya. No gelme, vazgeçtim. <laughs> Gelme. Öğretiriz, no problem. Öğretin bakalım. Hop. Sniper. Hadi bakayım. Bugün yine sniper'lığım üstümde galiba diyecektim. Niye ben? Ya biz niye oraya atladık? Yusuf niye oraya atladık biz? Yani. Sen hadi bir oynuyorsun ben. Ben niye atladım oraya? Üf sniper. Üf. Aa, ultim nereye gitti? Neyse. Neyse tamam, 22'ye 29 yapabiliriz arkadaşlar. Yapabiliriz. Öldüm. 27'ye 35 yapamayız bence. Ya ben yine atladım. No. No. Ya ölecek misin artık? 43-36. Birini öldürmeniz lazım seri. Heh, 39'a 46 yine olmadı. <laughs> 19 coin zengin. Aga fakirlik. Bu arada YouTube'a söyleyelim. Arkadaşlar her gün Online'da canlı yayın yapıyoruz. Saat 5-6 gibi oluyor genellikle yayınlarımız. Hepinizi bekliyorum 5-6 gibi. Bir dakika, niye vuramıyorum? Ayhan öldür onu. Vur Ayhan.
Ay hayır. Öf, sniper'ı gördünüz mü? Gördünüz mü sniper'ı? Ben gördüm bu arada. Öf. Neyse ben de öldüm ama. Gerçi 16'ya 11'mişiz. Allah'ım. Yardım please. Yukarıda kim varsa yardıma gelsin şu anda. Hadi artık sniper'lık yüklenebilir mi? Dodge'u gördünüz mü arkadaşlar? <laughs> Hop. Hadi bakayım. Hop. Hadi bakayım. Hop. Lan ölecek misin? 18'e 19 olmaz gibi. Aa, ölmedi, onu öldürün. Paramız olsaydı da menemen yeseydik. Süper bakış açısı. Mükemmel bakış açısı. Menemen önemli biliyorsunuz ki. Abi 15 saniye var artık, birinin ölmesi gerekmiyor mu şu anda? 24'e 24 mavi yıldız 10. 27 oldu benim yüzümden. Benim yüzümden 27 oldu ve 5 yıldız. Biz de 27'yiz ama mavi yıldız onlarda. Tara vur. <gasps> Biz kazandık. Yes. Tara bizi kurtardı bu arada. Son anda. Tara mı artık Piper mı bilmiyorum ama ikisinden biri bizi kurtardı. Hemen yeni oda gelsin arkadaşlar. Piper aldı. Piper benim, son anda Tara çekti, ben öldürdüm. Helal lan size. Kralsınız lan siz. Devam. Bu arada müziksiz yayın nasıl oluyor arkadaşlar? Şu an video çektiğim için müziği kapatmak zorunda kaldım. Birazdan müziği açacağım geri de. Müziksiz mi daha iyi yayınlar, müzikli mi daha iyi, yoksa bir şey fark etmiyor mu? Aga ne oluyor aga? Canım fulleniyor aga. Fatih ne güzel ya. O yıldızı ben alsam ne olur, ölür müyüm? Ölmedim. Okey, güzel. Hop. Aa, nereden çıktı bu? Tam şuraya bir tane şey koyacağım abi. Üf var ya, ne dodge'ladık ya. Ne dodge attık ya. Mavi yıldız bendeymiş, ölmemeliyim. Ölmedi çocuk. 0'a 9 mu? Çok iyisiniz lan. <laughs> Öleceğim değil mi şimdi? Nazarım değiyor hep böyle olunca. Talan mı ettik bir tık? Bir tık sanki. Bir tık talan mı oldular?
Aga helal olsun bu takıma <laughs> gerçekten ben böyle bir takım görmedim. Böyle bir takım yok yani. Neredeyse ölüyordum bu arada. Neredeyse ölüyordum. Nice nice. Çok iyisiniz. Şu ortaya bir yere bir tane aksesuar bırakacağım aga. Atlayan olsun. Aa, oraya atlamadım. <laughs> Neyse. Ama yedi yine de. Aksesuarı yedi. Güzel. Bu maçı koy. Bu maçı koyacağım. Bu maç çok güzel geçti. Aa, 6 mı oldu onlar? Tüh be. <laughs> Neyse olsun. 30'a 6. 30'a 6. <laughs> Tebrik ederim gerçekten. Ben öldüm mü hiç? Bir kere öldüm herhalde ben. Yok, ölmedim mi? Neyse. Geliyor yeni oda arkadaşlar. Hemen gelsin. Evet, devam ki. Devam ki. Fatih hazır mısın Fatih? Yok edelim onları. <laughs> Derken biz yok olacakmışız gibi geliyor ama sorun değil. Ne yaptı? Oha, ne oldu? Bir yok oldu çocuk yanımdan. Ben de yok olacaktım ama ben yok ettim. Biz yok olmayız, yok ederiz kardeş. Ya bir dur bir. Alacağım.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Bana 3000 mi vurdu?
Bir gün
Alacağım. <gasps> Bana 3000 mi vurdu?
Bana 3000 mi vurdu? Bana 3000 vurdu. Anında yok oldum abi. Çok garipti <laughs> gerçekten. Hala atamadım üstünden. Çocuk 3000 vurdu lan bana şaka maka. Bu lafı dedikten <laughs> sonra ölmen abla. <laughs> Ben hep böyle oluyorum. Kendi kendimi hep sabote ediyorum abi. Her konuda böyle, biliyor musun? 2 dakika kendimi övsem <laughs> yani övülmeyecek bir şey oluyor kesinlikle. Ne Bibi'nin ben Bibi oynamadım hiç. Bende de yok açıkçası. O 3000'i nasıl vurdu arkadaşlar bana Bibi? Yemin ederim talan olduk ya bu maç. Ya Fatih yaparsın Fatih. Konuşamadım. Ya Bibi yeter artık. Sürekli fokus atıyor çocuk. Gloria hoş geldin.
Yes! 50-51. Biz kazandık. Biz kazandık. Biz kazandık. Çok sıcak oldu birden. Ne oldu? Birden bir sıcak hava dalgası diye geldi. Beynim jöle kıvamında. Beynim jöle oldu. Beynimi kaybettim. Aa, no, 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 no yapma. O B'yi öldürün abi. Gene mi aynı B geldi bize? Bir dakika, mavi yıldız bendeymiş. Çok dikkatli oynamam lazım. Ya mavi yıldız bende olunca ben çok şey yapıyorum. Dikkatli oynuyorum. Dikkatli oynayınca da ölüyorum hep. Neden? Çok şey heyecan yapıyorum. Aha öldü. Nice. Çok iyi, çok iyi. Çok iyi, devam. Şuraya bir tane şey bırakacağım. Bu B için. B gel buraya yavrum. Gel bebeğim. Yok. Brock da olur. Brock da gelsin. Uy. Bir tane daha bir şey yiyemem şu anda. Dikkatli oynayınca ölmek mi? Hayır, heyecan yapıyorum. Şey bende oldu. Bak böyle oluyor. <laughs> Aynen öyle kardeşim. Aynen öyle. Öl artık hain Kostok. Tam mavi yıldız bende değil. Okey. Problem yok. Bak mesela oradaki bütün skill'lere dodge attım. Gördünüz mü? Çünkü neden? Mavi yıldız bende değildi çünkü. <laughs> Anladınız mı olayı? 5, 4, 3, 2, 1 ve maç bizde. Nice. Nice. Herkes geldi mi by the way? Gelmiş. Ben hazır verdim. Kimse hazır vermiyor. Deadpool hazır ver artık kardeşim ya. Katılamıyorum mu? Bir dahaki maça katılırsın. Bir dahakine gelirsin. Aa. Evet, şimdi beleşten kutuları alıyoruz, tamam mı? Sonuncu olmadık arkadaşlar. Sakiniz sonuncu olmadığımız için. Bir problem görmüyorum. Sonuncu olsaydım bir problem olabilirdi ama değilim. O yüzden şu an relax davranabiliriz. Bu maç fokus yiyecek miyiz? Çok emin değilim. Mesela Fatih'ten bir fokus gelebilir. Biliyorduk bunu. Neyse, sonuncu olmadık en azından. <laughs> Öyle düşünelim.
Abla sokaklara çıkıp senin reklamını yapıyorum. De ki Helen Namaste, ne olay takip. <laughs> YouTube Helen Namaste. <laughs> Kendime tişört bastırayım, size göndereyim arkadaşlar. No Life Helen Namaste. YouTube Helen Namaste. Instagram Helen Namaste. Onun tişörtünü yaptırayım böyle. Size göndereyim. Olur gibi. Siz de giyersiniz. <laughs> Olur, beleş tişört. <laughs> Gerçekten bu yüzden mi giyecek? Beleş tişört mü? Giyerim. Giyerim. Ben de alnıma yazayım sokağa çıktığım zaman. Olur olur, yeriz yeriz. Aynen yeriz, olur. Doya doya giyerim. <laughs> Hem de beleş. Beleş tişört mü? Severiz. İsteyen arkadaşlar YouTube yorumlara tişört isteyenler seri. Abla en çok tepsi nereden? Ne? Anlamadım. Efendim bugün de 7. Olduk arkadaşlar. Çok şükür. Bugün de 7.yiz. Evet şimdi. Şimdi abone dilenme kısmına geldik arkadaşlar. <laughs> Büyüyünce YouTuber olacağım da ben. Ben büyüyünce YouTuber olacağım. Abla sokaklara çıkıp senin reklamını yapıyorum. De ki Helen Namaste, no life, takip. Videoları izliyorsunuz, kanala abone olmuyorsunuz.